Merhaba, burası Sivas.
Haytap Hayvan Hakları Federasyonu Sivas'ta can dostlara umut oluyor.
Haytap Hayvan Hakları Federasyonu bu yılda tam bir buçuk milyon kap mama Türkiye genelinde can dostlarımıza dağıtılmak üzere Haytap temsilcilerini teslim etti.
Sokak hayvanlarının yaklaşan kış öncesi zorluk çekmemesi için tedbirler alınıyor. Bu kapsamda Haytap Sivas temsilciliği Sivas'ta dört ton mama dağıtacak.
Gördüğünüz dört ton mama da Sivas'ın payına düşen. Şimdi bu mamalar merkez ve ilçeler arasında dağıtılacak.
Mamalar, Sivas merkez ve ilçelere dağıtılmak üzere Sivas temsilciliğine teslim edildi.
Can dostlarımızın kışın yaşadıkları zorluklara bir de açlık eklenip onların hayatlarının olumsuz bir şekilde sona ermemesi için
Yetkililer, can dostlara can olmak için çabaladıklarını ifade ederek, hayvanların açlıktan ölmemeleri için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını ifade ettiler.
ilçeler arasında dağıtılacak. Can dostlarımızın kışın yaşadıkları zorluklara bir de açlık eklenip onların hayatlarının olumsuz bir şekilde sona ermemesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu kış can dostlarımıza getir yine can oldu. Teşekkür ediyoruz. Yaşam ellerinizde.